Bakalım. Ayaklarınıza sağlık. Uğurlar olsun abla.
Kız kadınla ağzınızın ayarına güvenmek istiyorum. Tamam mı? Duydun mu Eşaba? Bilhassa sene diyorum. Ortalığa dedikodu yaymayacaksınız. Sakın ha!
Ben de aşk olsun Elvan. Sancar Efe Sefir'in kızıyla kaçtıysa bizi ne?
Hala kaçtı diyor. Ben bunu yolarım kız.
Yenge
Dur Allah aşkına, ne yapıyorsun? Eşya abla hadi anam sen de uğurlar olsun hadi. Yenge dur. Ne yapıyorsun anam ya?
Ben kızımı konağa gelin diye verdim Halis Efe.
Yenge koş.
Kuma diye vermedim. Abisine mesaj attım. Dur bak o ne diyecek.
Ana sus, abimi niye karıştırıyorsun?
Kocan eski yavuklusuyla ecnebi memleketlere gitti mi? Gitti. Sen koskoca köye rezil oldun mu? Oldun. Abini karıştırmayacaksın da kimi karıştıracaksın?
Atike teyzeciğim ama siz de biraz abartmıyor musunuz? Yahu kaç kere söyledik. Abim Nare'yle sadece Meleği almak için gitti.
Neyse gittiyse gitti. Efe dedik verdik, bir efeliğini görmedik. Kendi karısı dururken eski yavuklusuyla dolanandan efe mi olurmuş?
Atike! Kız anasısın dedim, sustum. Emmi yetti gari.
Ay.
Benim sancarıma laf diyecek insan daha anasının kanından doğmadı. Sidikli Atike. Ya haddini bil hısım olam ya da var git hasım olam.
Bak bak bak. Had bildiğine bak. Halise kadı. Şimdi bizi beğenmiyorsun emmi. Bu konağın kapısına besleme olduğun günleri unutmadık.
Atike! Beni bakmıyor. Ben beslemiyken de ağzımın ayarını bilirdin. Hanımken de biliyorsun. Senin o yılık ağzını bürüvermeye de bilirim. Gebertirim seni.
Kıyamet kopuyor, kan çıkacak. Halis Efem, kayınla bir kendine gel, bir sakinleş ama aa! Kız Ertim, sen de ananı çık yukarıda ayıl bayıl. Güsiye yardım et.
Allah Allah.
O da bir yüzünü yusun, bir motoru soğusun. Haydi anam, haydi gülüm.
Gel kızım gel, benim kadersiz kızım gel.
Ya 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 kadersiz kızın ya. Hadi haydi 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 gülüm haydi. Ay. Ay. Kayınlam gel. Zehra.
Yenge.
Bir tansiyonuna bakıver gülüm.
Tamam.
Kayınlam, kayınlalan gülü. Sen ne diye takıyorsunuz sidikli Atike teyzeyi? Öyle iyi tatafiyeden konuşuyor. Sen aç bakayım ağzını, sana bir tane lokum verem. Aç. Hadi aa.
Elvan yapma kızım.
Kız ağzın tatlansın diye dedim.
Geç kızım geç.
Gülsiye tamam. Git Halise Ana'ya bak sen.
Bak bak, sen anca ona bakarsın zaten. Kapattılar gül gibi kızımı konağa da kimseler yüzüne bakmıyor. Gül gibi kızımı düşünen bir Allah'ın kulu yok, yok.
Sen çok mu düşünüyorsun beni?
O nasıl laf kız? Tabii ben düşünüyorum. Ana kız sen hiç ayılıp bayılmıyor muydun? Niye çemkiriyorsun?
Aşağıda kayınlama o kadar lafı sayarken de düşünüyor muydun beni? Ha? Elimde bir ova. Bir ova. Kocam bile yok. Yok, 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 yok.
Kız, yok, kız. Kız kendine gel. Kız ne yapıyor? Kendine gel. Bak çarpçın şimdi ha. Kız.
Songül! Songül kızım bana bir kahve söyleyin. Songül kime söylüyorum? Songül! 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 Lan Songül yok, Nare yok. Ne biçim iş bu be? Songül! Songül!
Abi. Songül doğum iznine ayrıldı ya. Bugün gelmedi ki. Mesai bitiyor. Daha yeni mi fark ediyorsun ya?
Lan kafam kaldı ya. Akıl hep Nare'de.
Nare mi?
Ya, Nare'de derken Nare'nin kendisine değil işte. Çocuğu kaçırdılar ya, buldular mı, bulamadılar mı ondan... Heh, kızım bağırıp duruyoruz ya. Duymuyor musunuz? Kahve içmeden toplanmıyor bu kafa, toplanmıyor.
Songül Hanım bize söylüyordu da biz öyle yapıyorduk.
Öyle mi yapıyordunuz? Nasıl yapalım? Songül'ün doğurup çocuğu büyütüp gelmesini mi bekleyelim bir kahve için?
Tamam canım, sen mesai bitmeden çıkmadan bir kahve daha yapıver Gediz Bey'e. Sonra çıkarsın, olur mu?
Tabii Yahya Bey.
Allah Allah, Allah Allah.
Abi sen bu kadar öfkelenmezdin ya. Bir şey mi oldu? İyi mi?
Çok iyiyim Yahya. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Tabii senin de yeğenin kaçırıldığına göre sen de en az benim kadar iyisindir.
Benim de morallerim pert sonuçta.
Melek, Melek arıyor. Alo, Melek. İyi misin?
Annemle konuşmam lazım hemen.
Annenler senin arkandan Montenegro'ya geldi babanla birlikte.
Melek, Melek dayan amcam. Kurtaracağız seni, dayan. Az kaldı.
Yaşasın. Babamın telefon numarasını versenize onu arayayım hemen.
Melek. Melek orada mısın? Melek amcacığım cevap ver. Melekciğim iyi misin? Melek.
Ay Allah.
Melek. Melek orada mısın?
Gediz Bey.
Oo, Sayın Büyükelçim.
İyi günler Gediz Bey. Rahmetli babanıza büyük bir saygım vardı. Ama aile meselelerimize karışmazsanız çok sevinirim.
Allah Allah. Geçen gece siz beni arayıp kızım canına kıyacak git onu bul derken iyiydi ama. Bana bak. Sana Sayın Büyükelçi dedik diye artistlik yapma. Meleğe telefonu ver, benim canımı sık. Alo. Alo. Ya Denizciğim. Canımın içi, ben bu fincanla mı kahve içiyorum ya? Allah aşkına ya. Bir yudumda biter bu kahve. Bari çay kaşığıyla verin be.
Abim, hadi sen evine git. Mesai bitti artık bu kadar. Ben daha sonra Gediz Ağa'ya damacanayla kahve ısmarlarım artık. O bunu kesmez çünkü. Hadi canım. Abi, bak buraya bir tane sinirli adam yeter. İkincisine hiç lüzum yok. Ki bir tanesi abim zaten. Ne gerek var ya? Sakin olalım.
Yahya! Neredesin lan? Beri gel!
Necdet mi lan o?
Yahya! İn aşağı! Yahya! Aklını alacağım senin. İn lan aşağı!
Ha şimdi ben de sinirlendim. Ettik mi üç?
Yahya.
Sana göstereceğim ben sana.
Yahya.
Lan senin şimdi var ya ben.
Yahya. Yahya Allah.
Gel bakalım küçük enişte.
Sağda solda.
Gel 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 gel.
Esas'tan ettiniz mi bunu?
Gel gel.
Yahya.
Gel gel gel.
Esas!
Tamam.
Sana ha.
Sancar eniştem kardeşimi burada koyup o karıyla gavurelliğe mi gitti?
Ulan sen var ya.
Ya bir dakika dur. Sen iki kere dur. Zaten ortalık karışık.
Duramam Gediz Bey'im, bizim de bir aile şerefimiz var.
Başlatma lan aile şerefinden.
Oğlum dedesi aldı kızı Montenegro'ya götürdü. Anası babası da peşinden almaya gitti. Ne var bunda?
Ne olacakmış? Dedesi almış kızı götürmüş. Burada gül gibi karısı var, çocuğu ondan etsin. Gavur tohumuna mı kaldık?
Allah Allah.
Ulan sen ne diyorsun lan? Sen kimin yeğenine gavur tohumu diyorsun lan?
Bir saniye, bir saniye. Tamam Yahya. Sinir yapma, dur biraz.
Az önce sen sinir yapınca oluyordu. Şimdi ben niye yapamıyorum?
Doğru vallahi. Kabul. Sen de.
Gediz Bey. Aa, suratıma vurma, suratıma vurma. Seni tarif ediyorum ha. Vurma lan!
Bir daha yeğenime dil uzatırsan seni gömerim lan. Gömerim.
Necdet Bey kardeşim.
Sağ olun Gediz Bey.
Security, atın bunu marinadan. Bir daha da almayın.
Ayakkabımıza gel lan!